Merhaba arkadaşlar, bugün Adobe Flash'la devam edeceğim. Öncelikle bir aksiyon script sayfası açıyorum. Sayfanın değerlerini biraz büyüteyim de rahat çalışalım. Şöyle 800 falan iyidir. Hatta fazlası. Şu şekilde ayarladım. Bugün tweenlere değineceğiz. Örnek olarak ilk tween klasik olsun. Layer'ımın ismi klasik olacak. Bir tane şekil oluşturuyorum ortaya. Oval olsun. Zaman çizelgesinde 30. karede F6 kısa yol tuşuyla sağda bu insert keyframe'e kısa yolu F6. Bu 30. karede biraz aşağı gelsin. Şu şekilde. Şu ortada bir yerde Create Classic Tween uyguladıktan sonra bu şekilde objemiz hareket ediyor. 60. karede tekrar F6 ile bir keyframe ekledim ve bu sefer bunun yukarı çıkmasını istedim. Tekrar Create Classic Tween diyorum. Bu şekilde hareket ettirdik. Classic Tween'de her şeyi adım adım yapmamız gerekiyor. Çalışmaları. <clears throat> Diğer tween'lerde tek tek bahsedeceğim. Bu arada bu 90. karede bu kısma gelsin. Biraz da basık olsun. Şu şekilde bıraktım. Ortada bir yerde yine aynı komutu uyguluyorum. Bir klasik tween oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi kenara doğru büküldü. Klasik tween'de durum bu. İkinci örneğimiz shape olsun. Tekrar bir daire oluşturuyorum. 90. karedeyken F6 ile yine bir keyframe oluşturdum ve bu dairenin kare olmasını istiyorum.
Bu arada birinci frame'de yuvarlak oluşturduğumuz için 90. karede yuvarlağı sileceğim. Ortada bir yerde Shape Tween'i oluşturuyorum. Bu şekilde yuvarlağımız yavaş bir şekilde kareye doğru, daha doğrusu dikdörtgen bir şekil alıyor. Shape Tween amacı bu. Yavaş, yumuşak bir şekilde geçiş yapıyor. Nesnelerde olsun, yazılarda olsun bu şekilde geçişler yapabiliyoruz. Klasik Tween'de yuvarlak kare olmasını istesek bu şekilde olmaz. Yeni bir layer oluşturacağız ve ondan sonra diyelim ki 30. karede yuvarlak kare olmasını isteyeceğiz. 30'da çalışmamız bittikten sonra yeni bir layer'da kare oluşturmamız gerekecekti. Tabi bu şekilde bir yumuşak geçiş olmayacaktı. Direkt kare şekli devam edecekti. Shape Tween bu yumuşak geçişi yapıyor. Öteki tween örneğimiz Montion Tween. Bir layer daha oluşturuyorum. Bunun ismi Montion olsun. Birinci frame'deyken tekrar bir yuvarlak oluşturdum. 90. kareyi tekrar bir F6 ile keyframe uyguladım. Birinci kareye geliyorum. Yuvarlağımız seçiliyken F8 kısa yol tuşuyla ben bu nesnenin movie clip olmasını istiyorum. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi kare bir şekil aldı. Daha doğrusu kare bir şeklin içinde belirdi. Montion Tween komutunu uyguluyorum şimdi. Gördüğünüz gibi bir çizgi çıktı. Bunu mouse'la istediğim gibi bükebiliyorum. Şöyle olsun. Herhangi bir ek bir tuşa basmıyorum. Direkt mouse'la müdahale ediyorum. Mouse'un sol tuşuyla. Tersten yapmışız. Sorun değil.
Tekrar bakıyoruz. 90. karede bu daha hızlı vardı. Örnek buydu. Montion Tween'de daha rahat bir, daha serbest bir hareketlendirme var. Yani bize bırakıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi düzenlemeler yapabiliyorum. Hatta şöyle uzattım. Şöyle gelmesini isteyeceğim. Şunu da şu şekilde taşıdım. Tekrar başa alıyorum. Tween'ler arasındaki fark bu. Bugünlük buna değindim. Daha doğrusu değinmek istedim. Bir dahaki derse Flash'ta farklı çalışmalar yapacağım. Yani animasyona yönelik. Daha detaylı şekilde anlatımlar olacak. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.